Hey Siri. takmadığımı değiştir. Pekala. Sana hangi adlı seslenmemi istersin? Bütün çete sesleniyorum. Tuğkan'ı hiçbirinizle paylaşmam. Onunla ben sevişeceğim. Sana bütün çete sesleniyorum. Furkan'ı hiçbirinizle... Furkan yok. kim? Onunla ben sevişeceğim. Tuğkan, Tuğkan! boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir... Kurumuş boğazımı sikim yeter boğazımı sikildi ya. Her yerde kurumuş boğazım kurumuş boğazım. Yapmayın bana şöyle edit ya. Ciğerlerim kapkar olmuş. Sürekli bir sigara bir sigara. Tanımayan da şey sananın derdini der Ay, yani. Ay derdini sikeyim anladın mı? Bir... Kurumuş boğazım bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa suscan. Kurumuş boğazımı sikim yeter boğazımı sikildi ya. Kurumuş boğazımı sikim yeter boğazım. Ay liximiz avrak demiş liximiz avrupçumuruk kurumuş boğazımız kim yeter boğazımız kildi ya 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 kurumuş boğazım bekliyorlar yol alsam donlar bir gün beni sorarlarsa suscam elin kanlı çünkü abi abidemir kapabundan ne özlemi hasret suç... Abi maddi sıkıntılarım yüzünden evlenemeyiz. Bir geleceğimiz yok diye terk edildim iki önce. Neymiş ayakta durabilen güçlü birini istermiş. Tamam oğlum o güçlü birini bulsun. Sen de sana güç katacak bir kadın bulursun. Bir dakika. Ondan sonra ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi, harika gidiyordu. Ar Aradan tam dört yıl geçti. Ama her şey güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki. Beni en yakın arkadaşıma aldattı.